Merhaba arkadaşlar, ben Son Hocanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın iki bin yirmi iki A Y T Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Limitte yedinci testte kalmıştık. yedinci testin çözümlerini beraber yapalım isterseniz. Şimdi bu testimizde ilk sorumuzda şöyle bir ifade var. F ve G tanımlı oldukları aralıklarda birer fonksiyon. A ve B gerçel sayı. Eksi üçteki limitin karşılığı birdeki limitin karşılığını vermiş. Fx eksi bir fonksiyonun grafiğini vermiş. Ve Gx de buysa m nedir diye sormuş. Şuradaki m'i soruyor bize. Şimdi geçmişte böyle soru çözdük aslında. Bakın şimdi önce bir eksi üçü buraya yazdığınızda alt tarafın kaç olduğunu görüyorsunuz? sıfır olduğunu görüyorsunuz. Ve alt tarafın sıfır olmasına rağmen sonuç neymiş? Bir reel sayıymış. Bu şartın gerçeklenmesi için üst tarafın da sıfır olması gerekir ki sıfır bölü sıfır belirsizliği olsun ve bu belirsizlik ortadan kalksın ve sonucumuz bir reel sayı olsun. O zaman biz yukarıya da eksi üç yazdığımızda f eksi üç ile g eksi üçün farkının sıfır olduğunu söyleyebiliriz ilk limitimizde. Şimdi ikinci limitimizde bakın burada da aynı şey geçerli. bir yazdığınızda alt taraf sıfır oluyorsa o zaman yukarıya da bir yazdığınızda sıfır olmalı ki yine gördüğünüz gibi sonuç bir reel sayı çıksın. O zaman biri yukarı yazdığınızda ne gelecek arkadaşlar? f bir eksi g bir eşittir sıfır gelecek. Şimdi bu iki veri bizim için önemli. Bunu buradan alayım. Bu tarafa doğru getireyim. Şurada kalsın. Şurada kalsın. Şimdi bakın fx eksi bir fonksiyonunu vermiş. O zaman ben buradan şöyle bir sonuç getirebilirim hatta. Bu, bunu bu tarafa attığınızda ne olacaktır? F eksi üç eşittir g eksi üç olacaktır. Bunu da bu tarafa attığınızda f bir eşittir g bir olacaktır diyebiliriz. Şimdi bu eşitliklerin gerçeklendiğini düşünelim. Şimdi f eksi üçü öğrenmek istiyorum. O zaman fonksiyon içerisine kaç yazacağım? Eksi iki yazacağım. Eksi iki yazdığım zaman kaçı gördüm arkadaşlar? beşi. O zaman bunun karşılığı beşmiş. Aynı zamanda g eksi üç de beştir de, de diyebiliriz. Şimdi f birin oluşabilmesi için bu sefer içeriye kaç yazalım? iki. iki yazdığınızda karşılığınız kaç oldu? üç. Demek ki burası da kaçmış arkadaşlar? üçmüş. Şimdi bu iki veriyi kullanarak şuradaki g fonksiyonunu da yazalım. Oradan da m'i üretmeye çalışalım. Şimdi eksi üç yazdığınızda fonksiyona dokuz eksi üç m artı n'in kaç olduğunu söylemiş? beş olduğunu söylemiş. bir yazdığınızda bir artı m artı n'in de kaç olduğunu söylemiş arkadaşlar? üç olduğunu söylemiş. Şimdi şuradan ne yapabiliriz? N'i götürelim. N'i götürünce ne kalacak elimizde? Sadece m kalacak. Burası sekiz oldu. Buradan da eksi dört m kaç oldu? iki oldu. O zaman dört m ne yapar arkadaşlar? altı. M de kaç yaptı? üç bölü iki yaptı diyebiliriz. Yani birinci sorumuzun cevabı Edirne çıkıyor. Şurası bu soruda önemli. Alt tarafa yazdığınızda eğer alt taraf sıfır oluyorsa ve sonuç reel sayı çıkıyorsa bu demektir ki benim belirsizliğim sıfır, yani limitim sıfır bölü sıfır belirsizliği olmalıdır. Ki sonuç reel sayı çıksın. Ondan dolayıdır ki eksi üçü yukarı yazdığınızda da ne oluyor arkadaşlar? sıfır oluyor. Burası bizim önemli kısmımız, bilginiz olsun. Burası gerçekten kıymetli bir ifade.
Şimdi geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda x bire sağdan yaklaşırken limitin karşılığı, eksi ikiye sağdan yaklaştığındaki limitin karşılığını vermiş. üçe sağdan yaklaşırken ki karşılıklarını sormuş. Şimdi tekrar söylüyorum, eğer siz herhangi bir sayıya sağdan ya da soldan yaklaşırsanız bu limitin karşılığı yoktur diyemezsiniz. Mutlaka limit bir yere gidecektir. bire sağdan yaklaştığınızda bu fonksiyon bir yere gidecektir. Eksi ikiye sağdan yaklaştığınızda fonksiyon illaki bir yere gidecektir. Tamam. Yani burada bunun, mesela bunda da aynı şekilde bunun cevabı hiçbir zaman yoktur gelmez. Şimdi mesela üçe sağdan yaklaştığınızda aslında üçe sağdan yaklaşmak demek ne demek? üç virgül bir demek. üç virgül bir, yani bu biz soru çözerken anlayalım diye söylüyorum. üç virgül birden dört çıkartırsanız ne yapar? Eksi sıfır virgül dokuz yapar. O zaman eksi bir buradaysa eksi sıfır virgül dokuz bu taraftadır. Yani aslında fonksiyona ne yapıyorsunuz? Eksi bire sağdan yaklaşıyorsunuz demektir. Aynı mantıkla üç virgül bir yazdığımızda birden üç virgül bir çıkartınca ne yapacak arkadaşlar? Eksi iki virgül bir yapacak. Eksi iki buradaysa eksi iki virgül bir biraz daha soldadır. Yani eksi ikinin solundadır. O zaman eksi ikiye ne yapıyoruz? Soldan yaklaşıyoruz. Bölü iki. Şimdi bizim ifademiz yani buna eşitmiş. Biz de bunun sonucunu büyük ihtimal yukarıdan öğrenmeye çalışacağız. Şimdi bire sağdan yaklaşırsak mesela buraya bir yazsaydık burası kaç olurdu? üç olurdu. Ama üçten daha fazla bir şey çıkartıyoruz. birden üçten daha fazla bir şey çıkardığınızda yani bir eksi üç virgül bir yaptığınızda eksi iki virgül bir yapacaktır. O zaman aslında burası eksi ikiye soldan yaklaşmak demektir. Eksi ikiye soldan yaklaşmak ifadesinin burada karşılığı vardı. O zaman bizim bu taraftaki cevabımız ne olacak? dört olacak. Şimdi burada eksi ikiye sağdan yaklaşıyorum. Yani eksi bir virgül dokuzu. Eksi bir virgül dokuza bir eklersem ne yaparım? Eksi sıfır virgül dokuz yaparım. Eksi sıfır virgül dokuz da ne yapıyordu? Eksi birin biraz fazlası yapıyordu. Değil mi? Alt tarafta da söylemiştik. O zaman aslında bunun karşılığı budur. Ki bunun cevabı buradaki bir, buradaki cevabının da karşılığı birdir. O zaman ne istiyor bizden? birden dört çıkarmamızı ve sonra da ikiye bölmemizi istiyor. O zaman doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Eksi üç bölü iki geldi diyebiliriz. Bu da ikinci sorumuzun cevabıydı. Ben böyle korsan çözüm yaparak hani birin sağı ya, birin sağı olduğu zaman ben ona bir virgül bir diyorum. Eksi ikinin sağı e, sayı doğrusunda eksi iki virgül, eksi ikinin biraz fazlası ne demek? Eksi bir virgül dokuz demek diyerek böyle pratik bir çözüm üretmeye çalışıyorum. Aslında eksi iki virgül bir değil o. Hani çok yakın bir değer olması lazım ama anlayacağımız dilde konuşmaya çalışıyoruz. Şimdi üçüncü sorumuzda demiş ki A B gerçel sayılar olmak üzere sıfıra sağdan yaklaşırsanız, yani şöyle göstereyim. Bu arkadaş A'ymış. Sıfıra soldan yaklaştığınızda da bu arkadaş neymiş? B'ymiş. Oldukları biliniyor. Buna göre aşağıdaki hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Şunu biraz aşağı indirelim. Sorumuz burada çünkü. Şimdi o zaman biz bakın burada bir limit sorgusu var. Burada da bir limit sorgusu var. Burada da bir limit sorgusu var. Bunlar limit sorguları.
Yani sağdan soldan ikisini de yapmamız lazım. Şimdi o zaman önce şu fonksiyon içinden bir kuşkulandım. O içi biraz şey e, teferruatlı. O zaman x kare parantezini alsam içerisi x eksi bir yapacak. Şimdi ve ben ne diyorum? Sıfıra sağdan yaklaşayım istiyorum. Mesela limit x sıfıra sağdan yaklaşırken. Hı, burası x kare. Hocam o zaman sen sıfıra sağdan da yaklaşsan, soldan da yaklaşsan kare olduğun için burası yine sıfır artıya dönecektir. Çünkü siz sıfırın solundan ve sağından yaklaştığınız bir değerin karesini alırsanız o zaman bu sıfırın fazlası gelecek. Çünkü sayı doğrusunda sıfırın solu negatif bir sayı. Sıfırın sağı pozitif bir sayı. Ama siz kare aldığınız için sonucunuz pozitife döneceğine göre o zaman siz ne kalacaksınız? Sıfırın her türlü sağında kalacaksınız. O zaman şurası, şurası sıfırın sağı yapacaktır. Yani sıfırın biraz fazlası. Şimdi ben buraya sıfırı sağından ya da solundan yaklaştığımda burası bir kritik nokta olmadığı için sıfır eksi birden burası her türlü ne gelecek? Eksi bir gelecek. Eksi birin biraz azı ya da biraz fazlası. Sıfırın sağından yaklaşıyorum değil mi? Sıfırın sağındaki bir sayıyla ne yapıyorum? Eksi birin sağında ya da solundan bir sayıyla çarpacağım. Şimdi sıfırın biraz fazlasıyla eksi bir olduğu için burası, burası her türlü eksi gelecektir. Yani sıfırın solunda kalacak bir sayı kalacaktır. Yani negatif bir ifade oluşacaktır. O zaman bu ifade bize neyi dönüştü? F'in sıfırın soluna dönüştü ve sıfıra soldan yaklaştığınızda cevabı neymiş? B'ymiş. O zaman bu limitin karşılığı nedir? B'dir. Yani birinci öncülümüz gördüğünüz gibi doğrudur. Yani hem sağdan hem soldan yaklaşımları aynı anda incelemeye çalıştım. Çünkü bakın tekrar söylüyorum. Şuradaki x kare nedir arkadaşlar? Sıfıra soldan da yaklaşsak, sağdan da yaklaşsak kare aldığınız için sonuç ne gelecektir? Sıfırın fazlası, yani pozitif sayı gelecektir. O zaman burası sıfır artı kaldı. Şimdi burada sıfırın sağı ya da solu yazdığınızda burası eksi bir oldu. Eksi birin biraz azı ya da biraz fazlası. Ama genel olarak baktığınızda sıfırla eksi biri çarptığınızda bu iki ifadenin çarpımı negatiftir. Yani ama sıfırdan biraz azdır. Negatif olduğuna göre sıfırdan az olması lazım. Ondan dolayı da öncülümüz doğrudur. Cevabımız nedir? Limit her zaman B'ye eşittir. Şimdi aynı kafayla ikincisini yapmaya çalışalım. Limit, limit x sıfıra giderken f, şimdi burayı da x üzeri dört parantezine alsam iki eksi x kalacaktır. Ki keza burası da her türlü nedir arkadaşlar? Sıfıra sağdan da yaklaşsanız soldan da yaklaşsanız sıfırın fazlasıdır. Şimdi ben buraya sıfırın sağı ya da solu yazdığımda bu ifade her türlü iki gelecek.
ikinin sağı ya da solu gelecek. Ama sıfırla siz bir sayıyı çarptığınızda normalde ne gelir? sıfır gelir. Ama sıfırın birazcık fazlasıyla çarptığınız için o ifade sıfırın fazlasında kalır. O zaman bizden istediği şey f'e sıfırın sağından yaklaşmamızı istiyor. Soldan da yaklaşsam, sağdan da yaklaşsam ifadenin sonucu buymuş. Peki sıfıra soldan yaklaştığımdaki fonksiyonun limiti neydi? A'ydı. O zaman bunun karşılığı ne olacak? A olacak. Ki öncülün de cevabı A'ymış. O zaman ikinci öncülümüz ne yapıyor arkadaşlar? Doğru yapıyor diyebiliriz. Şimdi geldik üçüncü öncülümüze. Limit x sıfıra giderken. Limit x sıfıra giderken f x küp. Şimdi burada bir tehlike var. X küp diyor ya. Sen eğer ki buraya sağdan yaklaşırsan, yani sıfırın fazlasının küpünü alırsan f sıfırın fazlası olur. Sen buraya sıfıra soldan yaklaşırsan o zaman ne olacaktır? Sıfırın solu olacaktır. Çünkü negatif bir sayının kübünü aldığınız zaman yine negatif gelecektir. O zaman burada soldan yaklaştığım zamanki cevap neydi arkadaşlar? B'ydi. Sağdan yaklaştığım zaman cevap A'ydı. Gördüğünüz gibi bunlar ne değildir? Birbirine eşit değillerdir. Limit değeri yoktur demiş. O zaman doğrudur. Yani limiti yoktur. O zaman üçüncü sorumuzun cevabı ne geldi arkadaşlar? Edirne geldi diyebiliriz. Bu da üçüncü sorumuzun cevabıydı. Şimdi dördüncü sorumuzdayız. Dördüncü sorumuzda demiş ki A B sekiz santim. Ya bunun tamamı sekiz santim. Peki C B de A. O zaman buraya sekiz eksi A kaldı. Peki. Böyle bir fonksiyon vermiş. Eyvallah. A B ipi ortaya yakın bir noktasından iki parça ayrılıyor. A C C B'den büyük. Yani sekiz eksi A A'dan büyük. A'yı öbür tarafa atarsanız iki A küçüktür sekiz. A dörtten küçük olacak. A dörtten küçük olacak ama ortaya yakın olduğu için A dörde çok yakın bir sayı olacak. Şimdi A dörde çok yakın ama dörtten küçük bir sayıysa, yani buradaysa, o zaman biz direkt fonksiyonumuzu bu tarafta bakarız. O zaman hani dördün fazlası olamadığına göre, değil mi? A sayısı ne olması lazım? dört kabul etsek bile biz ifadeyi burada kabul edeceğiz. O zaman limit x a'ya giderken üç x eksi iki dediğimizde a illaki kaça gidecek? Eşit olması için a da dörde giden bir sayı olacak. Doğru mu? Ama dördün biraz azı olacak. Çünkü dört olamaz. dört olursa eşitlik sağlanır. O yüzden eşitlik sağlanmaması, sağlanmaması için dördün azı olacak. O zaman buradaki bunun karşısına gidilir. dördü buraya yazarsanız cevabınız ondur. Limitin değeri kaçtır demiş. O zaman cevabımız ne gelecek? on gelecek diyebiliriz. Bu da dördüncü sorumuzun cevabıydı. Şimdi geldik beşinci sorumuza. Şimdi beşinci soruda diyor ki gerçel sayılar kümesi üzerine bir tanımlı bir f fonksiyonu her x gerçel sayısı için bu eşitlik sağlanıyormuş. Buna göre ikiye sağdan yaklaşırken ki fx'in limitini sormuş bize. Şimdi şuradaki eşitliğin sağlanabilmesi için. Şimdi bakın f x, f x eksi üç, f x artı beş.
F x eksi yedi. Neyse. Bakın bunların hepsinin dereceleri aynı gördüğünüz gibi içeridekilerin. Siz fonksiyon içerisine x yerine x eksi üç, x artı beş, x eksi yedi yazdığınız zaman bunlar dereceleri aynı. Hatta baş katsayıları da aynıdır. Çünkü x'in katsayıları hep aynı olduğu için bunların dereceleri de ne olacak? Aynı ve baş katsayıları da aynı olacak. Şimdi siz sol taraftaki ifadeyle sağ taraftaki ifadenin birbirine eşit olduğunu söylüyorsunuz. Şimdi bu eşitliğin sağlanması için bakın şu ifadeyle şu ifadenin dereceleri aynıdır. Fakat baş katsayıları zıt işaretlidir. Çünkü siz x yerine ne yazdınız? bir eksi x yazdınız. Yani bunun baş katsayısı üç ise bunun baş katsayısı eksi üçtür. Mesela burası üç x kareli bir ifade ise burası eksi üç x kareli bir ifadedir. Sonra da siz bunu beş ile, bunu da üç ile genişlettiğinizde hiçbir zaman en büyük derece terimler birbirini götürmeyecek. Çünkü şuradaki beş ile üç birbirine eşit değil. O zaman diyelim ki fx fonksiyonu birinci derecedendir. Sağ taraftaki fonksiyon kaçıncı dereceden? Birinci dereceden. O zaman benim ifadem ne olacak? Birinci dereceden bir ifade olacak. Yani fx fonksiyonu ax artı b şeklinde olacak. O zaman ben burada fonksiyona ax artı b yazıp bu eşitliğin sağlanmasını isteyeceğim. O zaman beş tane ax artı b artı üç tane. Şimdi x yerine ne yazmamız lazım? bir eksi x yazmamız lazım. O zaman a tane bir eksi x artı b. Doğru mu? Eşittir dört x eksi on sekiz. Şimdi bu eşitliğin sağlanması için uğraşalım. E, beş a x dağıtıyorum. Artı beş b. Şimdi şurasına a eksi ax artı b yapar. üçü dağıtırsak artı üç a eksi üç a x artı üç b yaptı. Ve neye eşit oldu? dört x eksi on sekiz eşit oldu. O zaman sol taraftaki x'li terimlerin dereceleri katsayıları toplamı sağ taraftaki x'li terimin katsayısına eşit olacak. Yani beş a, a eksi üç a eşittir dört ise a buradan kaç geldi? iki geldi. Sol taraftaki ifadeye bakalım. beş b, üç a, üç b yani sekiz b artı üç a eksi on sekiz eşit. A'sı iki ise o zaman sekiz b eşittir eksi a buraya geçecek. altı a eksi diye geçecek. Eksi yirmi dört. B'miz de kaç oldu? Eksi üç oldu. Yani benim fonksiyonum ne geldi arkadaşlar? iki x eksi üç geldi. Sonra da gidiyoruz buradaki ifadede iki x eksi üç yazıp limit x ikiye sağdan yaklaşırken iki x eksi üç öğrenmeye çalışıyoruz. Peki baktığınızda buranın kritik noktası var mı? Yok. O zaman direkt biz iki yazdığınızda kaç geliyor orası? dört, bir geliyor diyebiliriz. Ve yani beşinci sorumuzun cevabı ne geldi? Değil mi? Ceyhan geldi diyebiliriz. Şimdi böyle soruları çözerken kaçıncı soru numaralı soru çözümü de unutuyorum.
Tekrar bakma ihtiyacı duyuyorum ama e, bu soruda da kritik nokta olmadığı için ikiyi direkt ne yaptık? Yerine yazdık. Sıkıntı olmadı. Şimdi geldik altıncı sorumuza. Şimdi altıncı sorumuza diyor ki x bire giderken şimdi burada ne yapacağız? Bir limit incelemesi yapacağız. Öncelikli olarak üstte de altta da yazacağız. Belki de hani belirsizlik çıkmıyor. Belki de direkt sıfır bölü yedi çıkıyor. Belki de yedi bölü üç çıkıyor. Bilmiyorum. Kritik nokta mı? Alt tarafı sıfır yapan bir değerse evet kritik nokta. Peki üst tarafa yazdığınızda ne geldi? bir eksi yedi artı altı eşittir sıfır. O zaman burası sıfır bölü sıfır belirsizliği geldi. Şimdi bu ifade sıfır bölü sıfır belirsizliği ise o zaman bunu ortadan kaldırmaya çalışalım. Ee, üst, şimdi normalde L'Hopital yöntemimiz var. L'Hopital yöntemiyle biz bu limit sorusunu rahatlıkla çözebiliriz ama hiç oraya girmeden limit yardımıyla çözmeye çalışalım. Şimdi üst tarafın çarpanlarına ayrılması çat diye olmayacak. O zaman biz şöyle yapalım. Üst tarafın x eksi bir diye bir çarpanı olsun ki bu belirsizlik ortadan kalksın. Şıklarda baktığınız zaman sonuç bir reel sayı çıktığına göre demek ki yukarının x eksi bir diye bir çarpanı var. O zaman ben x küp eksi yedi x artı altıyı x eksi bire böleyim. Emin misin hocam? Çok eminim. Çünkü hani alt tarafta da x eksi bir çarpanı var. Alt taraf x eksi bir çarpı x kare artı x artı bir. Ve biz ne demiştik? Hani belirsizliği alt tarafı sıfır yapan çarpanı ortadan kaldırırsanız belirsizliği ortadan kaldırmış olursunuz. Demek ki yukarıda da x eksi bir çarpanı olmalı ki onlar birbirini götürsün. Sonuçta ne çıksın? Bir reel sayı çıksın gördüğünüz gibi. Bakalım polinom bölmesi yaptığımızda ne olacak? Buraya x kare yazdım. O zaman x küp eksi x kare çıkardım. X kare eksi yedi x oldu. Artı x ile çarptım burayı. X kare eksi x oldu. Çıkardım. Eksi altı x artı altı yaptı. Burası ne yapar arkadaşlar? Eksi altı yapar. Gördüğünüz gibi burası çıkardığınız zaman ne yaptı? sıfır yaptı. Yani limit x bire giderken üst taraf şuymuş aslında. X eksi bir çarpı x kare artı x eksi altıymış. Bölü alt taraf ne? X eksi bir çarpı x kare artı x artı bir. Hocam bunlar birbirini götürür mü? Götürdü. Ve alt tarafı sıfır yapan çarpan ortadan kalktığı an ne oldu? Belirsizlik de ortadan kalkmış oldu. O zaman x yerine bir yazıyoruz. bir artı bir eksi altı bölü bir artı bir artı bir yapar. O zaman eksi dört bölü üçtür bizim sorumuzun cevabı. Yani altın sorumuzun cevabı neymiş? Ceyhan'mış diyebiliriz. Şimdi geldik yedinci sorumuza. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı bir f fonksiyonu için bire soldan yaklaştığınızda fx dörtmüş. ikiye soldan yaklaştığınızda da fx ikiymiş. Buna göre bunun limiti nedir diye sormuş. Şimdi eksi bire, şimdi bir kere eksi bire soldan yaz, yaklaşacaksınız. Bunları yerine yazacaksınız. Büyük ihtimal bunları da kullanarak sonucu bulmaya çalışacaksınız. Şimdi eksi bire soldan yaklaşmak demek şurada aslında. Eksi bir virgül bir. Ben buraya eksi bir virgül bir yazarsam üçten eksi bir virgül bir çıkınca f bir virgül dokuz. Yani aslında ikiye soldan yaklaşmak demektir. O zaman biz alt tarafa ikiye soldan yaklaşmak diyelim ki onun da cevabı zaten burada var. Burası kaç yapacak? iki yapacak. Alt taraf iki geldi.
Şimdi artı. Şimdi şuraya bakalım. Biz ne yapıyoruz? Eksi bire soldan yaklaşıyoruz. Yani ben buraya eksi bir virgül bir yazıyorum. Eksi ikiyi eksi bir virgül bire bölüyorum. Şimdi bir kere eksiler gitti. Artı oldu. Yani ikiyi bir virgül bire böleceğim. Şimdi ikiyi bir virgül bire böldüğünüzde ikiyi bire bölseydiniz iki kere vardı. Ama birden daha büyük bir sayıya böldüğünüz için içinde ikiden daha az olacak. Yani ben buraya da ikiye soldan yaklaşmak demem lazım. Anlaştık? O zaman bunun cevabı da ne gelecek arkadaşlar? Sağ tarafın yine iki gelecek. O zaman biz sol taraftayız. Yani şurası kaldı. Şimdi yine aynı mantıkla şuradayız. Ne yapıyoruz? İçeriye eksi bire soldan, yani eksi bir virgül bir yazıyoruz. Eksi bir virgül, eksiler birbirini götürüyor. Ne oldu? bir bölü bir virgül bir oldu. Şimdi birin içinde bir virgül bir kaç kere var sorusuna cevap arıyoruz. birin içinde bir bir kere var. Ama hani birden daha fazla bir sayı aradığınız zaman otomatikman birden daha az bir sayı kalacaktır. Yani burası aslında f bire soldan yaklaşmak demektir. Çünkü burası bir olsaydı içinde bir kere vardı. Ama birden daha fazla bir sayı kaç kere vardır? Daha az vardır. O zaman bire soldan yaklaşmanın da karşılığı zaten burada dört diye geçmiş. O zaman ben de buraya dört yazıyorum. O zaman cevabımız ne geliyor? altı bölü ikiden üç geliyor diyebiliriz. Bu da yedinci sorumuzun cevabıydı arkadaşlar. Şimdi sıra geldi sekizinci sorumuza. Şimdi sekizinci sorumuza böyle bir g fonksiyonu x sıfıra giderken de böyle bir limit vermiş ve sonucun reel sayı olduğunu söylemiş. Buna göre bu öncelerin hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Yine benim yaklaşım tarzımızla yaklaşalım. Şimdi bu sıfırın biraz fazlasıysa, yani f ikinin biraz fazlası iki demek. Şimdi birin biraz azı bir virgül, o zaman burası sıfır virgül dokuz. Şimdi sıfır virgül dokuzdan bir çıkardığınızda ne olacaktır? Eksi bir sayı gelecektir değil mi? Sıfırın eksisi gelecek şimdi. Burası bir olsaydı birden bir çıkarınca sıfır. Daha küçük bir sayıdan daha büyük sayıyı çıkarırsanız sonuç negatif gelir. O zaman sıfırın solu. O zaman f sıfıra soldan yaklaştığınızda cevap neymiş? bir. Burada da ikinin biraz fazlası iki virgül bir. bir çıkardınız ne yaptı? bir virgül bir. Bu da ne demektir? birin biraz fazlası da kaçmış? ikiymiş. Bize bunların hangileri kesinlikle doğrudur diye soruyor açıkçası. Şimdi bizim bu şurada da bir neyimiz var? G fonksiyonumuz var. F bileşke G fonksiyonumuzun limiti var. Şimdi orayı inceleyelim. Sıfıra soldan, şimdi sıfır demiş ama ben sol, şimdi buraya yazdığınızda sıfır oldu mu? Oldu. O zaman buraya da yazdığında sıfır olmalı. F'in içinde G, şimdi buraya sıfır yazınca ne olacak orası? bir olacak değil mi? bir oldu. Eksi iki eşittir sıfırdır. F'in içinde G bir Kaçmış? ikiymiş. Şimdi o zaman ben sıfıra soldan yaklaştığımda, şurada sıfıra soldan yaklaştığımda limit x sıfıra soldan yaklaşırken o zaman bu da ne yapacak? bire soldan yaklaşacak. Şimdi bakın bileşkeli hallerde, yani biz sağdan soldan yaklaşma yaparken bulduğumuz değerin tam karşılığını söylemeyeceğiz. Yaklaştığımız değeri söylemeyeceğiz. Yaklaşık olarak kaça kalıyor? Yani üstte mi altta mı kalıyor onu söylememiz lazım. Bak bunu önceden yapmıştık. Şimdi bire soldan yaklaşıyorum g fonksiyonunda. bire soldan yaklaştığımda ne oldu? Aslında bire gidiyor. Ama ben bunu tekrardan bir fonksiyonu yazmam gerektiği için aslında birin biraz üstünde kaldım deyip burası f bire sağdan yaklaşmaktır diyeceğim. Ve sağdan yaklaşmanın karşılığı da kaç olması lazım? iki olması lazımmış. Doğru mu? Doğru, bakın. Üçüncü öncülümüz kesin doğru. Şimdi aynen devam ediyorum. Şimdi ben ne yaptım? Soldan yaklaştım. Şimdi bir de sağdan yaklaşalım fonksiyonumuza. Sıfıra sağdan yaklaşalım. Sıfıra sağdan yaklaştığınızda bu biraz fazla oldu. Yani ne oldu? Birin fazlası oldu. Değil mi? Şimdi birin biraz fazlası, yani bire sağdan yaklaştığınızda ikinin ne yaptınız? Üstünde kaldınız değil mi? ikinin üstünde kaldıysanız o zaman f ikiye sağdan yaklaştığınızda sonucunuz ne gelmeli? iki gelmeli. O zaman birinci öncülümüze doğru. Daima. Peki sıfıra soldan yaklaştığımda bununla ilgili şöyle bir net bir bilgim yok açıkçası. Birinci ve üçüncü öncüllerimiz kesinlikle doğru. O zaman doğru cevabımız ne yapacak arkadaşlar? Edirne yapacak diyebiliriz. Bu da sekizinci sorumuzun cevabıydı. Şimdi geldik dokuzuncu ve testimizin de son sorusuna. Fx fonksiyonu iki bir polinom fonksiyonu. Yani parabol. O zaman fx fonksiyonu için biz ne diyelim? X eksi üç, x eksi dört diye çarpanları var. Çünkü x ekseni üç ve dörtte kesiyor. Şuraya bir tane a yazalım ama onda nasıl buluyorduk? X yerine sıfır yazıyorduk. Y'si kaç oluyordu? on iki oluyordu. Bu şartın gerçeklenmesi için eksi üç, eksi dört çarptık. on iki a eşittir birden. A kaç geldi? bir geldi. Demek ki burası birmiş. O zaman benim fonksiyonum neymiş? X eksi üç, x eksi dörtmüş. Gittim onu da buraya yazdım. X eksi üç, x eksi dört diye. E hocam alt tarafta çarpandan ayrılır. X eksi beş, x eksi üç diye. Süper. Şimdi bakın x üçe giderken. E üç hocam bunlar bir kere sadeleşti. O zaman ne kaldı? Limit x üçe giderken x eksi dört bölü x eksi beş kaldı ki artık üç noktası bir kritik nokta değildir. O zaman direkt fonksiyonu yazdığınızdaki görüntü limitinin karşılığıdır. Yani üç yazarsanız üst taraf eksi bir, alt tarafa yazarsanız eksi iki, oranladığınız zaman da kaç gelecektir? bir bölü iki gelecektir diyebiliriz. Yani bu da dokuzuncu sorumuzun cevabıydı arkadaşlar. Ve böylece yedinci testin çözümlerini beraber yapmış olduk arkadaşlar. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.